Mıyız arkadaşlar?
Hazırız hocam.
beş tane top var. Minyatüre en fazla topu golü atan kazanıyor. Tamam arkadaşlar. Bir adamın beş tane hakkı var. Şut çekecek. Golsa tamam beyler. Kazanana iki yüz T L, çünkü geçen dört yüz verdim, zarar etti.
Zarar.
Şu an iki yüz T L veriyorum. Hazırım.
Atacan mı hocam?
Atacağım.
Haydi.
Demin beşte üç attım. İnşallah para cepte kalacak. beşte dört atarsan kazanırsın.
Evet.
beşte üç atarsan tekrar.
Tamam.
Tamam. Aydoğan'la ikişer topa girdik. İnşallah finali göreceğiz.
İnşallah.
Bravo beyler, devam et. Gel gel Aydo. Arkadaşlar kazanan benim.